Bu videoda Paraşüt programında ödeme hatırlatma işleminin nasıl yapılacağını birlikte inceleyeceğiz. Paraşüt'ün ödeme hatırlat özelliği ile vadesi yaklaşan faturalarınız için müşterilerinize otomatik hatırlatma e-postası gönderebilirsiniz. Bu özelliğin kullanılabilmesi için faturaların vade tarihinin belirlenmiş olması gerekir. Vade tarihi bulunmayan faturalar için hatırlatma e-postası gönderilmez. Ödemesini hatırlatmak istediğiniz faturayı açarak sağ tarafta yer alan menüden Müşteri Hatırlatma Ekle butonuna tıklayın. Açılan pencerede örneğin Akademi isimli müşteriniz için "Vade tarihlerinde faturanın ödenmesini sizin adınıza hatırlatmamızı ister misiniz?" sorusu görüntülenecektir. Evet diyerek devam edebilirsiniz. Birden fazla kişiye hatırlatma göndermek isterseniz e-posta adreslerini aralarına virgül koyarak yazabilirsiniz. Hatırlatma e-postası müşteri ekranına erişimi olan tüm e-posta adreslerine gönderilir. Fatura sayfasında "Müşteri hatırlatma açık" ibaresini görüyorsanız bu özellik aktif durumda demektir. Dilerseniz müşteri sayfasındaki müşteri ekranı ayarları bölümünden ödeme hatırlat özelliğini kapatabilirsiniz.